Helal olsun Ekrem Baba.
Helal olsun Ekrem Baba. Baba.
Kim başlıyor?
O başlasın.
Sen büyüğümsün, sen başla.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyen elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, muayin gönlü yara.
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli. Son durağa gelmeden <laughs> inmesini bilmeli.
Helal olsun.
Bir daha oku, bir daha oku.
Sev beni, seveyim seni.
Bana hava atma yabancı.
Baban kime yabancı?
Kapıl, kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir arat, sevenlerden mi kabahat?
Yaklaşma toz alırsın, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler. Emeğimiz bilek zor, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidene. Kabahat sende değil, seni senden.
Lan be! Hey, alkış!